Herkese merhaba. Bugün sizlere şekersiz incir tatlısı yapacağım. Çok az malzeme kullanacağız. iki yüz elli gram incir, ceviz, tahin ve su. Arkadaşlar, incir çok faydalı bir meyvedir. Boyun uzaması yardımcı olur. Ve kalsiyum deposudur. Ayrıca sindirim sistemi de işe yarar. Evet, sıcak su dökerek on dakikada bekleyeceğiz. Yumuşacık oldular. Şu gördüğünüz sapları keseceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, iç, içlerini çukur gibi yapıyoruz. Tabağımıza koyuyoruz. Şimdi üzerlerine ceviz koyacağım. Hepsini güzelce yerleştirdik. Şimdi sıcak suyla ıslatıp fırına vereceğiz. İncirlerimiz pişti. Fırından aldık. Şimdi servis tabağımıza koyacağız. Şimdi üzerine tahin gezdireceğiz. Evet, herkese afiyet olsun. Abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.